Baba mayba.
Hı hı.
Siyah
Hı hı. Nasıl sürülüyor o?
Hey, siyahmış. Hello.
Olmadı mı?
Hayır. Hadi baştan başla.
Baştan başla, tamam.
Üç, bir, iki. On, iki.
Tamam, öbürüne de sür.
Bir, iki.
Bitmedi mi?
Hayır. Bir,
Dur, abla siler orasını, kalsın.
<laughs> Yardım.
İyi oldun. Şimdi öbürüne mi?
Hı hı.
Gözüne girmesin. Dikkat et.
Hı hı.
Çok güzel oldun.
Bir bu ya.
Barbie gibi mi oldun?
Hı hı.
Bakayım mı?
Hadi.